Merhaba arkadaşlar, ben Ercan. Çamaşır makineleriyle alakalı bir soruya cevap mahiyetinde bir video çekmek istedim. Makinem güzel yıkamıyor. Hele ki beyazları hiç güzel yıkanmıyor diyenler için bu. E, makinalarda genelde şöyle bakalım, bir kazan var. İçinde bu tambur var. Bu tambura baktığımızda genelde ışıl ışıl görüyoruz. Diyorsunuz ki makinem temiz. <clears throat> Evet, makine temiz. Ama tabii bunun dışında bir malzememiz daha var. Genelde makinacıların, tamircilerin gördüğü bir parça. Şimdi bu parçayı size daha yakından göstereceğim. Makinamı yıkamıyorum. Asıl sebeplerinden bir tanesini göstereceğim. Şimdi tamburumuzu şöyle inceleyeceğiz. Evet, içeriden ne demiştik? Makinamız çok temizdi, ışıl ışıldı. Tabii aynı zamanda burası da içerisi makinanın. Gördüğünüz gibi bu da makinanın deliklerden sonra suyun içeride saklandığı, pisliklerin toplandığı bir yer. Tabii bu kahverengilik her makinede olacak diye bir kaydı yok. Asıl amaç, burada anlatmak istediğimiz şey şu olacak. Bu tambur içe geçiyor. İçte gördüğünüz gibi genelde makinacıların, tamircilerin tamir ettiği bilyalar, keçe bulunmakta. Şimdi ben bunu çeviriyorum. <clears throat> Burada kayışın bağlandığı yer mevcut. Şu akıntıyı görmenizi istiyorum. Buradan aşağıya doğru makinenin alt kısmı şöyle yapalım. Makinenin alt kısmına doğru, motorun üzerine hatta bir akıntı oluşmuş. Şimdi bunun <clears throat> içerideki etkileri asıl bizim konumuz. Dışarıya aktığı gibi makinenin iç kısmına da bu bilyalardaki paslanan e, rulmanların içindeki metallerden kaynaklanan pas içeriye akıyor. Tabi bu da içeride tambur döndüğü için bunu savurarak kenarlara yapıştırıyor. E şimdi makinenin içinde böyle bir Kahverengilik mevcutsa gördüğünüz gibi <clears throat> bu makina beyazları veya renklileri nasıl güzel yıkasın. Her seferinde sabunla bu suyu çevirdikçe bu pisten de tabii ki alıyor alacağını, çamaşırların üzerine illaki sindiriyor. Peki buna ne yapmak gerekiyor? Buna şöyle bir tekrar yerine indireyim. <clears throat> Buna ne yapacağız? Makinenin e, kapasitesi kaç kilogramsa onun e, en ideal yıkayabileceği şekilde, yani sekiz kiloysa siz yedi kiloya orantılayın. Yani makinenizin içine doldururken şurada bırakın. Boşluk kalsın ki hem su hem sabun yoğunlaşıyor. E, çamaşırların hepsi aynı değil. Farklı farklı yoğunlukta su çeken çamaşırlar oluyor. E, haliyle ağırlık buraya biniyor ve buradaki, hatta daha da geride olan şu göreceğiniz rulmana biniyor. Yani rulmanı zamanla aşırı yüklediğinizde bozuyor. Hatta ve hatta aşırı yüklediğinizde zamana da ihtiyacı yok. üç beş yıkama, on on beş yıkama, bir aylık yıkama, iki aylık, üç aylık neyse bu değişebilir. Ağırlık bindikçe gerideki bilyayı, rulmanı bozuyor. Bozduğu zaman da yavaş yavaş şu keçeden rulman içine doğru su sızıyor. Çünkü ağırlık hep bir tarafa çektiği için bu sızan su pas yapıyor. Bu sefer içeriye veya dışarıya akıyor. Eğer dışarıya akarsa bu olmayabiliyor. Ama içeriye doğru da akarsa çamaşırlarınıza geliyor. E bunu da zamanla işte makinem az ses yapıyor, az ses yapıyor, biraz daha yapıyor, biraz daha yapıyor derken aylar sonra belki bozuluyor, tamire gidiyor. Gittiği zaman oluyor, olmuyor veya tamirci bunu temizlemiyordur belki. Bu şekilde tekrar takıyordur. Aslında temizlenmesi gerekiyor. Ama temizlemeyen de olabilir. Aynı yıkama devam eder. Yani bilyada yapılsa yapılmasa da e, bu şekilde olduğu zaman, bu pislik içinde olduğu sürece asla ve asla beyaz çamaşırı yıkayamazsınız. Onun için makinanızı e, kendiniz gibi görün. Kaldırabileceği yükü yükleyin. Zaman zaman da e, Makine temizleyicilerle yıkamayı, yıkama yaptırmayı ihmal etmeyin. Ne kadar e, sık aralıklarla yaparsanız bu pisliklerin de e, oluşmamasına sebep olursunuz. Daha güzel yıkamalar olur. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İnşallah e, başka bir videoda tekrar görüşürüz. Hoşça kalın.